Bu videoda kullanıcı detay sayfasını oluşturma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Bu yüzden öncelikle styles içerisindeki user model nokta C S S'i açalım ve details class'ını oluşturalım. Display flex gap yirmi piksel olacak. Ardından id nokta J S içerisine styles'ı kullanacağımızdan dolayı styles'ı import ediyorum. Import styles dedim. From styles klasörü içerisinde user nokta model nokta C S S. Evet, sayfamızı oluşturalım. Burada bir divimiz vardı. İçerisinde H birimiz vardı. User'ın sıfırıncı indeksteki name'i kullanmıştık. Doğru bir şekilde gelmişti. O zaman user'ın sıfırıncı indeksteki diğer özellikleri kullanacağız. Bir div oluşturuyorum. Class name'ine styles nokta details diyeceğim. Ardından bu divin içerisinde bir div daha oluşturacağım. Kullanıcının resmini gösterelim bu div içerisinde. S R C diyorum, eşittir süslü parantez. User sıfırıncı indeks nokta image. Yükseklik ve genişlik verebiliriz. Width yüz yirmi sekiz diyelim. Yüksekliği de height yüz elli diyelim. Hemen div diyelim. Image divinin hemen altında yeni bir div. Burada da kullanıcının özelliklerini yazalım. Örneğin nickname'ini yazalım. User'ın sıfırıncı indeksi nokta nickname. Evet, kopyaladım. Pardon, şurada süslü parantezin kapatılmasını unutmuşuz. Kopyaladım, yapıştırdım. Doğum tarihini ve durumunu yazacağız. O yüzden şöyle nickname yerine doğum tarihi diyorum. User'ın sıfırıncı indeksi birthday. Durum diyelim. User'ın sıfırıncı indeksi status. Kaydettim. Bir bakalım. Listelere geldik. Listelerden Walter White'a tıklıyoruz. Walter White'ın resmi geldi. Nickname olarak Heisenberg. Doğum tarihi yazıyor. Durumu da tabi İngilizce olarak A P I'lerdeki veriler geldiğinden dolayı İngilizce olarak kalacak. Evet, Walter White Junior'a baktık. Doğru bir şekilde geliyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra durduruyorum ve N P M run build diyorum. Tekrardan build edeceğim ve tekrardan oluşan statik dosyaların içeriğini kontrol edeceğim.
Evet. Oluştu. Bir bakalım. Next içerisinde Pages'ta user'a bakıyoruz. yirminci dosyayı incelemiştik. yirminci dosyanın JSON dosyasında herhangi bir değişiklik yapmadık. Page props user olarak karşımıza geliyor. yirmi nokta H T M L'e baktığımızda H birde Steven Gomez, altında image'imiz oluşmuş. Doğum tarihi, nickname bilgileri geliyor.